Değerli arkadaşlar, yaklaşık sanıyorum yüz otuz üç kadar kardinal Vatikan'da bir büyük salonda toplandılar, kapıları kapattılar. İki gün içinde Katolik dünyasının ruhani liderini seçtiler. Bu ruhani lider aynı zamanda e, çok özel bir kimlik taşıyan bir karakter, bir papa. E, biliyorsunuz son papa hakkında filmlerde yapılmış olan birinci Francis Arjantinliydi. E, Cizvit e, ekolünün, yani Katoliklikteki Cizvitlerin e, bir numaralı temsilcisi olarak geldi, papalığa oturdu. Yaklaşık on iki yıl olmuş, bayağı da zaman olmuş yani. Ve gerçekten Buenos Aires'in yoksul sokaklarından gelen, Latin Amerika'nın devrimci ruhunu da içinde barındıran, bu nedenden dolayı da hem Amerikan Başkanı Donald Trump'ın hem de İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun hiç sevmediği bir karakter olarak tarihe geçti. Baktığımız zaman gerçekten tarihi eşitsizlikler, zorbalıklar, kralların ve diktatörlerin kanlı eylemleriyle yüklenmiş Vatikan'a tebessüm ettiren, samimi görünen ve özellikle dünyanın fakir coğrafyasını öne çıkaran, Gazze olayında da sesini yüksek sesle duyuran bir papaydı. Son papa, birinci Francis. Birinci Francis'le beraber esasında papalık tarihte ilk defa kıta değiştirdi. Çünkü galiba iki yüz altmış altı papa gelmiş geçmiş Vatikan'ın tarihinden. Bunlardan iki yüz iki yüz on kadarı zaten İtalyandı. Hiç unutmuyorum, bin dokuz yüz seksenli yılların başında Soğuk Savaş'ın bütün hızıyla devam ettiği bir dönemde e, Polonyalı bir piskoposun Papa ilan edilmesi müthiş bir jeopolitik savaşa neden olmuş. Papayı e, ülkücü kanattan geldiği ifade edilen Mehmet Ali Ağca isimli bir suikastçı vurmuş. Daha sonra bu suikastin Bulgar mafya, Bulgar e, istihbaratı ve K G B tarafından planlandığı C I A tarafından duyurulmuş, Paul Henze'ler, Claire Sterling'ler tarafından. Fakat son yıllarda yapılan açıklamalarla böyle bir durumunda olmadığı anlaşılmış bir durumdur o. Yani papalık ilahi bir yer değildir. Vatikan bir devlettir.
Papa aynı zamanda Vatikan Devlet Başkanı'dır. Görüntüde ilahi ama esas olarak görevleri itibariyle dünyevi bir yerdir. Ben açıkçası Amerikalı bir papayı beklemiyordum. Daha doğrusu pek de kimse beklemiyordu. Çünkü zaten Arjantinli vardı. Bu papalık Afrika'ya mı iner yoksa Avrupa'da mı kalır, o tartışılıyordu. Yani benim gördüğüm kadarıyla eğer Vatikan'daki reformcu çizgi bu şekliyle devam ederse, şimdi anlatacağım şekliyle, belki bu papa öldükten sonra da bir Afrikalı papayla karşılaşacağız. Bakın, Gore Adası vardır Dakar'da, Senegal'in Gore Adası. Orada ben belgesel çektim. Gore Adası on yedinci, on altıncı yüzyıl, on yedinci, on sekizinci hatta on dokuzuncu yüzyılın ortalarına kadar Afrika'da Afrika'da ele geçirilmiş kölelerin kölelerin toplandığı ve bir kısmının Latin Amerika'ya, bir kısmının Amerika Birleşik Devletleri Amerika'ya, bir kısmının da Avrupa'ya gönderildiği çok kanlı bir ada. Öyle yerlere şahit olursunuz ki orada nefret edersiniz Batı medeniyetinden. Ünlü bir İngiliz, adını hatırlamıyorum, ünlü bir İngiliz yazarın orada bir tabelaya konulmuş bir konu şeyi vardır, açıklaması. Der ki, kölelik çağında yaşanılan zulümleri anlatmaya kalksak, anlatmaya kalksak, okyanusların suyu mürekkep olarak ve gökyüzü kağıt olarak kullanılsa yetmezdi der. Öyle. Ben o Gore Adası'ndaki çekim sırasında sanıyorum Portekizliler tarafından yapılmış kilisenin çekiminde Meryem Ana'nın Afrikalı olduğunu gördüm. Ve dedim ki vay anasını ya. Pagan kültürdeki Afrikalı köleleri o kilisede takdis ederlerken ya Meryem Ana'yı Afrikalı diye yapmış. Hayat budur işte Batı kültüründe. Neyse, olayı takip devam edelim. Efendim, Amerikalı Kardinal Robert Prevost, Leo on dördüncü Leo adını almış. Papalık için kesinlikle önde gelen bir aday değilmiş. Ama şöyle bir durumu var. Ee, Birinci Francis'in iki yıl önce kardinal yaptığı, iki yıl gibi kısa bir zaman içinde de yükselişini sağladığı bir karakter. Demek ki Vatikan'ın reformcu ve hafif sol, hafif değil bayağı solcu bir kanadına oluşuyor. Mesela Prevost'un yükselişinden bu yana Şubat iki bin yirmi beş tarihli bir gönderide yetişkinlikte Katolikliğe geçmiş olan başkan yardımcısı J D Vance'in yönetimin göçmenlere yönelik muamelesi için teolojik yani ilahi bir gerekçe bulma girişiminde yanlış olduğunu yazmış. Ee, Kardinal Robert, İsa bizden başkalarına olan sevgilimizi sıralamamızı istemez diye yazmış Prevost. Ee, yani Vance'ın Ordo Amoris doktrinini yanlış anlamasını eleştiren bir, bir gönderi eklemiş. Ee, J D Vance diyor ki önce diyor ailemizi severiz, sonra komşularımızı severiz. Yani sevme işini bir sıralamaya koyan bir açıklaması olmuş Vance'in. Bu da demiş ki öyle olmaz. Sen bu işi bilmiyorsun. Son yazısında yine e, Papa e, Trump ve Salvador Devlet Başkanı Nayib Bukele'yi Kilmer Abrego Garcia'nın sınır dışı edilmesi ve gözaltına alınmasını hafife aldıkları için eleştirmiş. Katolik Standart web sitesinde göçmen ve mülteci topluluklarının yaşadığı e, sıkıntıları ve zulümleri İsa Mesih'in çilesine benzeten bir makale yayınlamış. Yani İsa Yahudiler tarafından neyle karşılaştıysa ve çarmıha gerildiyse demiş, bugünün mültecileri, bugünün fakirleri, bugünün şeyleri aynı durumdadır diye e, ilave etmiş. E, ve mesela TRUMP'IN adamlarından Laura Loomer kadın uyanmış Marksist Papa diye yazmış. Trump'a ulusal güvenlik personeli kararları konusunda tavsiyede bulunacak kadar yakın bir karakter. E, Vatikan'daki bir başka Marksist kukla olduğunu söylemiş. Katoliklerin dört gözle bekleyecekleri iyi bir şey olmadığını da ifade etmiş. Daha başlangıç. Sağcı internet sitesi The Federalist, Sean Davis, genel olarak ulusal popülizmin ve özel olarak da Trump'ın yükselişine karşı koymak ve bir ülkenin amacının kendi halkını korumak olduğuna inananlara karşı küreselci güçleri desteklemek için Roma Katolik Kilisesi'ni kullanmak üzere sol görüşlü bir papa seçeceklerinden endişe ediyorum demiş. Sonra da yaptığı açıklamada haklı çıktım diye e, şey yapmış. Çok değerli e, notlar var. E, araştırdım.
Ee, mesela bu Papa, yani on dördüncü Leo adını alan Katolik iklim dilekçesini imzalamış. Yani iklim değişikliğine karşı mücadelenin de adamlarından biri. Bunun gibi birçok gelişmenin arkasında yer alıyor. Yani Chicago'nun arka sokaklarında doğmuş, bin dokuz yüz elli beş doğumlu, benle yaşıt. Hayatının çok büyük bir bölümü Peru'da geçmiş. O yüzden Amerikalı ama Latin Amerikalı da kimlik taşıyor. Peru'da yoksullukla mücadelesi falan, onlar çok ayrı bir efsane olarak anlatılıyor. Bu nedenden dolayı da evet, Donald Trump ve ekibinin sevmeyeceği bir papayı Vatikan tekrar seçti. Kapitalizmi bu ekol, Vatikan'daki bu ekol, kapitalizmin bu halini ilahi kitapların karşıtı bir kimlik olarak görüyor. Esasında Vatikan'ın faizin haram olma fikrinden sanayi devriminden sonra vazgeçmiş olması, bütün bu ilahiyatçıların tartışmalarının ana noktasını oluşturuyor. Daha önce Hristiyan teolojisinde de ilahiyatında da faiz haramdı. Ya, hoşça kalın.